Herkese selam dostlar. Herkes yeniden hoş geldi. Bugün arkadaşlar şu kolektör, yani arkadaşlar koleksiyoncu görevini yapacağız. Burada gördüğünüz gibi bizden istediği poster toplama görevleri var. Bunları halledip arkadaşlar hızlı bir şekilde şunları almayı göstereceğim. Hem konumlarını da görmüş olursunuz. Oyunu arkadaşlar alınabilecek en kolaylarla başlayalım isterseniz. O küçük kuçular, ne haber? En kolaylarla başlayalım arkadaşlar. Giderek böyle zorlaşacak yerlere gideceğiz. Şimdilik ilk gideceğimiz yer arkadaşlar benzinlik ve liman olsun. Çünkü buralar arkadaşlar bilindiği üzere zararsız bölgeler. Gidelim oradan, hemen oradan alalım arkadaşlar. Benzinliğe doğru koşuyorum. Benzinliğe geldik arkadaşlar. Şuradan arka tarafa doğru gidip ATV tamir eden dayının oraya gitmemiz lazım. İlk posterimiz yerde duruyor arkadaşlar. Bunu buradan alabiliyoruz. Şimdiki hedefimiz neresi? Liman olacak. Hatta istiyorsanız önce konum yakın olduğu için görünmeden bu biraz riskli olacak. Infected ormana gideceğiz. Yani enfekte ormana gideceğiz arkadaşlar. Hadi oraya bir gidelim. Ormana girerken arkadaşlar inşallah bir şey falan denk gelmez. Gizlenerek gideceğiz. Taktiğimiz bu olacak. Şuradan şöyle ufaktan bir gidelim. Gitmemiz gereken yer arkadaşlar şu ormanın ortasında tuhaf bir... Şuradan da şöyle o cadı var arkadaşlar. Cadıya bulaşmayalım. Cadı döndü. Cadı bize rotasyon yaptırıyor arkadaşlar. Posterin yerleri de aslında işaretliymiş. Şu posteri alıp arkadaşlar buradan gönül rahatlığıyla uzayabilirsiniz. Gördüyseniz çalılara dokunma. Çalılara dokunma. Dikkatli olun arkadaşlar. Şimdiki hedefimiz arkadaşlar neresi olacak? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Bir haritayı görelim de arkadaşlar. <laughs> Ona göre karar verelim. Muhtemelen limana gideceğiz çünkü. Diğeri için limana geçtik arkadaşlar. Oradan da Bunker Bravo'ya geçeceğiz. Bunker Bravo'da bir tane var. O da dışarıda bir yerde. Onu da göstereceğim konumunu. Buraya tekrar bir girip arkadaşlar bir bakalım. Şunu bir gidip alalım arkadaşlar. Bu arada burada sadece bir tane poster yok dostlar. Aynı zamanda Genesis laboratuvarının içerisinde de bir tane var. Ama biz ona henüz gitmeyeceğiz. O sebeple şimdi buradan çıkış aldık. Genesis için geri döneceğim arkadaşlar buraya. Sadece bir tane aldım. Bir tane de laboratuvarın içerisinde bir yerde var yanlış hatırlamıyorsam. Oraya da gireriz. Belki risk oluşturur diye girmedim. Aslında girsek de olurdu da niye gidip geldik onu da bilmiyorum. Neyse kolayları halledelim. Kolayları alabileceğimiz yerleri görelim. Geri kalanı da zaten biraz aksiyonlu olacağı için hızlıca bir devam ederiz arkadaşlar.
Şu ana kadar epey poster topladığımızı düşünüyorum arkadaşlar. <laughs> Bakacağız. Şimdi buradan böyle yardırınca arkadaşlar burada bir yerde bizim poster tellerde asılı olması lazım ki bulduk elemanı. Hadi gidelim arkadaşlar. Burası da tamamdır. Evet, ikinci posteri almak için arkadaşlar Genesis'in laboratuvarına bir dalıyoruz. Dalalım bakalım. Ne ile karşılaşacağız? Bu arada arkadaşlar yukarıda ben çalıları daha öncesinden temizlemediğim için, daha doğrusu o garip bitkileri temizlemediğim için yanımıza balta almanız gerekiyor. Ben her ihtimale karşı metal balta aldım. Buradan böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Anında şunları mı kesmem gerekiyor. Evet, öldü galiba arkadaşlar. Alet bozuldu diyor ama dur şu şey bir gitsin arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Tamam, burayı açtığımız zaman posterin bizi burada... Ne diyorsun kardeşim sen? Bana sen boş yapma bana. Bana malzememi ver. Evet arkadaşlar, kandırıldık. Normalde burada biz bir poster karşılıyor olması gerekiyordu. Ama posterimiz maalesef yerinde değil dostlar. Siz geldiğiniz zaman ben yine de bir kontrol ediyorum ama görünürde hiçbir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi. Evet, sırada motel var arkadaşlar. Hemen moteldeki yerlerimize de bir dalalım. Güzel gidiyoruz bence gayet. Bu arada eve uğradım, silah falan aldım ki bundan sonrası zaten silahlı olacak bir yer hariç. Hiç aslında bunlara bulaşmadan da isterseniz gidebilirsiniz. Ben şöyle ok getirdim, biraz acı çektirmek istiyorum arkadaşlar. Can yakacağız bugün. Sen ne yapıyorsun lan öyle? Evet, şuradan şöyle arkadaşlar içeriye doğru bir dalalım. Birkaç aylak zombi gördük. Hop, tut bakalım, sana neye veriyorum. Bak yakala kardeşim. Al senin olsun. Son bir tane daha çakacağız. <laughs> Çakamadık arkadaşlar. Şunu yok mu ağzına vurma şunun. Şuradan girip şuna da sıkalım. Aa, bu biraz çılgın olanmış arkadaşlar. Hızlı koşuyor. Şuradan neye geçelim? Buna geçtim. Şunları hızlıca temizleyeyim ben arkadaşlar. Hiç uğraşmayayım. Ölür müsün kardeşim? Eyvallah. Burada yerdeymiş. Değişebiliyor ama genel anlamıyla arkadaşlar burada biri bana geliyor. Şunu bir öldüreyim sonra gidelim arkadaşlar buradan. Ya pardon, ikincisine de bakacaktık. Çok çok özür dilerim. Bu arada az önce Genesis laboratuvarından alamadığım poster muhtemelen şimdi yenilendi ve geldi arkadaşlar. Onu o yüzden almaya da gideceğim birazdan. Şuraya da bir bakalım. Neyse, loot diyorum, bunları ben az sonra yapsam ya. Neyse, açtık artık. Şunu da bir çekeyim. Aa, bu arada viski de lazım olacaktı arkadaşlar. İyi oldu. Çünkü Bunker Alpha'nın soğuk kısmına gideceğiz. Bir dakika, nereye gidiyorum kardeşim? Benim buraya gaz tüpü gerekli diyor. Dışarıdan tüp mü taşıyacağım buraya?
Ameleliği de bitmiyor bu oyunun ya. Yemin ediyorum oyun mu oynuyoruz, amelelik mi yapıyoruz? Belli değil ya. Arkada bir tane vardı. Şimdi buradan iki de çılgın üstüme doğru geliyordu değil mi? Ya hadi. Heh, tamam. Boom. Selamun aleyküm beyler. Sırayla sırayla. Sırası gelen çabucacık ölsün. Bak video çekiyoruz. Haydi. Bekliyorlar. Aa, şurada bir tane ayı vardı değil mi? Ne haber müdür? Zırlatıcı mıymış? Seni çılgın şey. Neler yapıyorsun bana öyle sen? Ha? Öl bakayım. Ama iyi bir şeyler çıkabilir mi ya? Kumaştan başka hiçbir şey. Diğeri de arkadaşlar bu kapının hemen arkasında şu elemanı yere seriyoruz. Posterimizin biri de arkadaşlar burada. Şimdi buradan yeni bölümümüzün olduğu yere geçelim. Evet dostlar, şimdi de nereye geldik bilin bakalım. Evet, farmdayız arkadaşlar. Posterler buraya bu şekilde dağılmış biçimde arkadaşlar. Hızlıca bakıp buradan toparlayıp çıkacağız. Tabii yakalanmamaya gayret edeceğiz ama ne kadar olur bilinmez arkadaşlar. O yüzden çekelim emaneti, dağıtalım adaleti arkadaşlar. Bu anlayışla ilerliyoruz. Bu köşeden gitmeye çalışıyorum ki arkadaşlar bulaşmayalım. Aa, yavru köpek buldum. Gel gel gel, sana kurban olurum ben, gel. Bize sizden birileri hiç ona hiç boğayla uğraşamam arkadaşlar. İnanın. Oo. Orada bir şeyler oluyor arkadaşlar. Oo. Neyle dövüşüyor onlar ya? Ne yapıyor onlar? Aa, çılgın parti var arkadaşlar. Şöyle olayla. Bakın bakın arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Şuradan boğa geliyor. Arkadaşlar <laughs> ne oluyor lan orada? Allah Allah. Evet dostlar, şöyle orta şeritten geldim. Ve bir tanesinin orada olduğunu gördüm. Poster yerleri demek ki değişebiliyor arkadaşlar. Ya o ayıya hiç görünmek istemiyorum. İkisi de yan yanaymış arkadaşlar. Hızlıca serice alıp kaçmayı planlıyorum. Tamam, çok güzel, yakalanmadık. Bir tane de oradan manyak gibi bir şey gidiyor. Şunu da alırsak arkadaşlar 3 posteri de toparlamış olduk. Evet arkadaşlar, sıradaki yerimiz gözetleme kulesi, aşağıdaki gözetleme kulesi, PDA'nin oradaki. Zaten şimdi buradan PDA'ye atlayacağız. Oradan da Bunker Alpha'ya geçeceğiz. En son en zor olduğu için arkadaşlar. O şekilde girdik.
Burayı temizlediyseniz sizin için sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Ama temizlemediyseniz elbette sıkıntı büyük. Şuradan şöyle, pardon arkadaşlar. Buraya girdiyseniz yerde posterimiz bulunuyor. Bu posteri de aldık arkadaşlar. Şimdiki hedefimiz karakol. Şimdi de sırada karakol var. Bir tanesi hemen girişte, holde. Buraları lootlamaya gerek yok. Merhaba kardeşim, ben de seni özledim. Bayağıdır gelmiyorum yanına. Evet dostlar, benim şansıma posterim dışarıda şöyle şunun üstüne yapıştırılmış halde bulundu. Dediğim gibi PDA'den iki tane çıkıyordu polis departmandan. Şimdi Watchtower'da da çıktığımıza göre tek bir yer kaldı. Alfa'ya gideceğiz arkadaşlar. Evet dostlar, son olarak Bunker Alfa'ya geldik. Burada da bir tane, burada bir tane değil, 3 tane falan mevcut olması lazım. Belki de daha fazladır. Emin değilim arkadaşlar. Bakıp göreceğiz. Bir tane arkadaşlar şanstan dışarıda bulduk. Çok güzel. Hoşuma gitti. Buraya köpek lazım değil mi? Oo, buraya da epeydir gelmiyorum arkadaşlar. 02 690 698. Şimdi niye çalıştın kardeş? Az önce yanlış girdim herhalde arkadaşlar. Tamam. Tamamdır. İkinci posterimizi de bulduk. Diğerleri için birinci kata. Alfa sığınağının ikinci katında arkadaşlar. Diğer aradığımız poster hemen şuradan girince arkadaşlar iç kısımda kalıyor. O tarafa doğru gidiyoruz sessizce. Posterimizi aldık. Şu ana kadar kaç tanesini tamamlamışız? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Hiç bakmadık çünkü. Koleksiyoncuya tıklıyoruz. Buralar tamam. İki tane arkadaşlar kırmızı poster lazımmış. Evet arkadaşlar, dördüncü kata geldik. Bu sahnede de hemen şu köşede çıktı önüme. Bu posterimizi de almış bulunduk arkadaşlar. Bakalım kaç tane kaldı. Son sanırım iki tane kalıyor değil mi? Öyle olması lazım. Videoyu aralıklı çekiyorum arkadaşlar. Enerjim bittiği için. O yüzden tam hatırlayamadım. Ne yapmışız? Evet, son iki tane kalmış arkadaşlar. Bir tane daha bu bunker'ın içerisinde olmalı. Bir tane de arkadaşlar dediğim gibi Genesis'in laboratuvarında var arkadaşlar. Onun için de şu nötrleştiriciyi almak isterseniz. Şu ana kadar aldık. Ben zaten yeteri kadar malzeme kaybettim arkadaşlar. Yerine hiçbir şey koymuyor. Köpek hariç. Bunları da alıyorum arkadaşlar. Hepimizin gözünün önünde. Hepsi claim edildi arkadaşlar. İyi, güzel oldu. Hoş oldu.
Şöyle de bir de kapatalım. Gelenlere de bir göz atalım arkadaşlar. Oo, 78 çelik levhamız, 6 motor parçamız. Artık biz de şu arındırıcıyı marındırıcıyı yapalım arkadaşlar, değil mi? Bu arada arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Dövüşmeyin. Bu hiç medeni bir şey değil arkadaşlar. Allah tamam arkadaş, beyler tamam. Beyler sakin beyler. Beyler bırakın peşimi. Oğlum bir şey demedim tamam. Yiyin lan birbirinizi. Tamam tamam bir şey demedim. Allah kahretsin. Ben uzar arkadaşlar. <laughs> Tamam lan birbirinizi yiyin lan, bir şey demedim tamam. Lan gidin bırakın beni. Bırakın beni.